Aa, direkt burada. Hayır. Çok hasar yedim. Lan sıkıştık buraya. Molotof attım. Baygın. Bu da baygın. Hayır. Canım yok. Gelme gelme. Dışarıya çıkacağım arkadaşlar. Bir can bir can. Canı dönersem alırım burayı. Canı dönersem net aldım. Kendime çok güveniyorum şu an. Tam bu da baygın. Çektim bunu. beş mermi. Sağdan oynayacağım. Bu da baygın. Yapma. Hayır. Abi ya. Hayır ya. Nasıl olur? Bu maç nasıl gider arkadaşlar ya? Şaka gibi.